Çöle açılan kapı olarak bilinen Varzazat bu kez geleceğe açılıyor. Sinema tarihindeki yeriyle tanınan şehir bu kez dünyanın en büyüğü konumundaki Nur Güneş Enerjisi Santrali ile ismini duyuruyor. Proje Fas'a temiz ve sürdürülebilir enerji sağlamayı amaçlıyor.
Nur bir Varzazat bir santraller serisinin ilk adımı. Proje enerji ihtiyacının yüzde doksan dördünü ithal eden Fas için büyük önem taşıyor. Nur bir kapsamında dört yüz elli hektar alana yayılmış ve yüz altmış megawatt elektrik üreten beş yüz bin ayna bulunuyor. Proje yöneticisi Yusuf Situ, aynaların yoğunlaştırılmış güneş enerjisi sistemiyle üretildiğini söylüyor.
Le principe de fon-, de fonctionnement, c'est que ces miroirs permettent de réfléchir les rayons solaires vers un tube central pour chauffer un liquide caloporteur.
Panellerin çalışma prensibi şöyle. Aynalar güneş ışınlarını bir merkeze yönlendiriyor ve buradaki ısı ileten bir sıvıyı ısıtıyor.
Ce liquide est transporté vers l'îlot de puissance pour être échangé avec de l'eau et pour produire de la vapeur.
Bu sıvı madde de güç merkezine taşınıyor. Buradaki suyla temasları sonucunda buhar üretiyorlar.
Cette vapeur entraîne une turbine et produit de l'électricité qui est évacuée vers le réseau national.
Buhar bir türbini harekete geçiriyor ve bu türbinle üretilen elektrik de genel dağıtım sistemine veriliyor.
Cette centrale est dotée d'un système de stockage thermique d'une capacité de trois heures.
Santral ısıyı üç saat boyunca koruyabiliyor.
Tesis iki bin on altı Şubat ayından beri faaliyette. Proje için dünyanın birçok ülkesinden teknoloji transferi yapıldı. Sektörden önemli isimler Faslı mühendislerle işbirliği içinde çalıştı.
Plus de trente pour cent de ce projet a été réalisé par des entreprises locales.
Projenin yüzde otuzdan fazlası yerel işletmelerce yapıldı.
Donc avoir réussi ce projet dans les délais et selon les standards internationaux est une grande fierté pour nous tous.
Uluslararası standartlara uygun bir şekilde ve hedeflenen zamanda yapılmış olması bizim için gurur kaynağı oldu.
Nur santrallerinin ikinci ve üçüncüsü halen inşa halinde. Onlarda da toplam üç yüz elli megawatt üretim yapılması planlanıyor. Bu iki tesisin ise iki bin on yedi yılından itibaren sekiz saatlik saklama kapasitesiyle faaliyette olması hedefleniyor.
Le projet Nour deux utilise la même technologie que Nour un, à savoir des miroirs paraboliques avec une taille plus grande, donc plus d'efficacité.
Nur iki projesi Nur bir ile aynı sistemi kullanıyor. Yine parabolik aynalar fakat daha büyükleri, dolayısıyla aynı alanda daha verimli bir üretim olacak.
Et puis Nour trois qui utilise la technologie Tour, la tour que vous voyez derrière nous.
Nur üçte ise kule sistemi var. Arkamızda gördüğünüz iki yüz kırk üç metrelik yapı Afrika'nın en yüksek binası olacak.
Et cette tour-là, ça va être le plus haut bâtiment en Afrique avec deux cent quarante-trois mètres de hauteur.
Güneş enerjisi santrali enerji üretimi dışında da çevre için önemli. Bölge altyapısına yatırım yapılmış ve her aşamanın inşaatında da iki bin kişiye iş sağlanmış durumda. İzzettin de Nur iki projesinde bir yıldır şoför olarak çalışıyor.
يعني أنا مثل كل الشباب المحظوظين اللي صارت لهم فرصة في هذا المشروع، الحمد لله.
Ben de burada iş bulma imkanına sahip olan şanslı gençlerdenim. Düzenli geliri olan böyle bir işte kendimi daha güvende hissediyorum.
احنا مستقرين، الناس أصبح لنا دخل قار، الناس صاروا ما يعتمدوش على السينما والسياحة.
Daha önce sinemaya ya da turizme bağlı kazanıyorduk. Onlar da dönemlik oluyordu.
الحمد لله احنا الأولوية لسكان ورزازات يشتغلون في المشروع.
Şimdi çok şükür bu projeden tüm şehir yararlanabiliyor.
Nur projesi Fas'ın iki bin yirmi yılından itibaren enerjisinin yüzde kırk ikisini yenilenebilir kaynaklardan edinme hedefinin önemli bir parçası ve ülkede gelişmenin önemli bir motoru olarak görülüyor.